Evet değerli izleyenler, Bandırma Manşet'te bir hafta sonunda birlikteyiz. U19 Gençler'de lig bitti. İkinci lig kırmızı grubu noktalandı. Biz son haftanın değerlendirmelerini Gençler Ligi U19'la başlıyoruz. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Zeki.
Evet hocam, ikinci amatör küme U Ligi noktalandı. Son iki karşılaşma ile aslında iki hafta oynanması lazımdı. İki hafta bir haftaya sıkıştırıldı sanıyorum. Bu nasıl oldu? 9-10. Hafta nasıl gerçekleşti?
Diyorsun ki iki hafta bir hafta içinde nasıl oynanır?
Evet.
Çok basit. Tabii iki takım ligden çekilmişti burada biliyorsun. Paşa Çiftlik ve Kızıksa. Her iki haftadan da birer maç vardı. Paşa Çiftlik ve Kızıksa ligden çekildiği için ne yaptı bölge yetkilileri? 9 ve 10. haftada oynanacak iki karşılaşmayı bir güne bir tek haftaya çektiler.
Tek haftaya çekti.
Buna göre iki karşılaşma oynandı. Bunlardan birinde bakıyorum elimdeki programa göre sevgili Zeki. Birinde kim oynadı? Reşadiye Gündoğan Çeltik. Gündoğan Çeltik ikinci yarının en iyi takımı. Namağlup lider.
Evet.
İkinci yarıya göre lider Gündoğan Çeltik. 5-2 ile geçti Reşadiye'yi. Gündoğan Çeltik'i alkışlıyorum burada. İkinci günün son maçında, yani ligin en önemli maçlarından birinde şampiyon Gönen Karşıyaka yine ligin güçlü takımlarından Sarıköy'e anlamlı bir ders verdi. 4-0'la geçerek şampiyonluğunu taraflı tarafsız tüm spor severlere kabul ettirmiş oldu.
4-0. Evet, böylelikle U19 Gençler Ligi'nde ikinci kümede Karşıyaka'da ikinci amatör kümede A takımının olduğu gibi Gençler Ligi'nde de şampiyon oldu. Çift kupa Karşıyaka'ya gitti. Biz Karşıyaka'da hem genç takımı hem A takımı kutluyoruz.
Evet.
Gelecek sezon kendilerini birinci kümelerde izleyeceğiz. Evet hocam, böylelikle biz U19 Gençler Ligi'ni geçtikten sonra son haftanın genel sonuçlarını diyeyim. Gerçi söylediniz ama.
Ligin genel değerlendirmesi diyorum.
Evet.
Şimdi 6 takım katıldı bu yarışa sevgili Zeki. İki takım ligden çekilince ligin tadı tuzu kaçtı. Yani Paşa Çiftlik ve Kızıksa ligden çekildiler.
Evet.
Lig 4 takıma kaldı. İkinci yarı başa baş bir mücadele oldu. Gönen Karşıyaka, Sarıköy, Gündoğan ve Gönen Reşadiye arasında. Bunlar arasında çok büyük bir fark yoktu futbol olarak. Fakat Gönen Karşıyaka daha disiplinli bir takım olduğu için rakiplerini sırayla ve sabırla geçmesini bildi.
Evet.
Şimdi Sarıköy daha düzenli çalışsaydı, daha önem verseydi Sarıköy bu ligin favorisiydi. Yani Gönen Karşıyaka maçı, yani ligi şampiyonluğu disipliniyle aldı.
Siz şunu demek istiyorsunuz hocam. Yani oyunu karşılaşma 90 dakikaya yayabilen takım kazanan takım oldu.
Mutlaka, mutlaka. Gönen Reşadiye de ilk sene kurulmasına rağmen çok başarılı bir sezon geçirdi. Yani başa baş rakiplerinden geri kalmadı. Son hafta iddiadan uzaklaşınca o da mecburen fire vermek durumunda kaldı. İkinci yarının bana göre en etkili takımı Gündoğan Çeltik'ti. 5'te 5 yaptı Zeki. Şampiyon Gönen Karşıyaka'ya tek yenilgiyi tattıran takım Gündoğan Çeltik Spor oldu.
Evet.
Bu bakımdan Gündoğan Çeltik Spor'u ayrıca kutluyorum. Ama en büyük alkışlarım bu ligde şampiyon olan Gönen Karşıyaka'ya. Abilerinin şampiyonluk başarısını gençler de tekrarladı ve ikinci kümede bence yılın takımı olmayı Gönen Karşıyaka fazlasıyla hak etti.
Evet. Evet hocam, biz böylelikle tabii liglerin sonuna gelince takımlar azaldı, maçlar azaldı. Bizim de yorumlar böyle kısaldı. Siz son olarak U19 Gençler Ligi üzerine söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Var. Ben hepsini kutluyorum verdikleri mücadeleden dolayı. Seneye Gönen takımları daha çok hırslı bir şekilde sezon hazırlanacaklardır. Kendilerine verdikleri mücadeleden dolayı tebrik ediyorum. Yani puan alan almayan, lige katılan veya ligden çekilen hiçbir ayrım yapmaksızın bu çocukları yeşil sahalarda görmek beni son derece mutlu ediyor. Kendilerine uzun bir süre hayır kalacağız ve <laughs> iyi tatiller diliyorum.
Evet, biz de iyi tatiller diliyoruz. Tabii ki bu arada da gelecek sezonun hazırlıklarına şimdiden başlamalarını tavsiye ediyoruz diye.
Mutlaka hocalar şimdiden eline kağıt kalem almışlardır. Gelecek sezonun hesaplarını yapıyorlardır.
Evet.
Yaz okullarıyla boş durmayacaklarını zannediyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Böylelikle biz U19 Gençler Ligi yorumunu, sezonunu noktaladık. Gelecek sezon bu kategoride görüşmek üzere.